Herkese merhaba.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Feda P S'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çocuklarımla birlikte bir korku oyununu daha oynuyorum. Bu sefer bölümümüzün adı...
Ama internet.
<laughs> Evet. Bu seferki bölümümüzün adı bölüm iki Charles, yani hastane muhafızını oynayacağız. Bu sefer biraz daha farklı bir atmosfer olacak. Biraz daha farklı bir mekan olacak. Ve tabii ki de biraz daha korkulu anlar, eğlenceli anlar olacak.
Ama internet internet.
Bakalım nasıl bir yer olacak. Charles oynamaya hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Evet. Evet.
O zaman başlayalım. Burası terk edilmiş görünüyor. Köşkte bulduğum belgeler pek bir şey anlatmıyordu.
Ama tutu oldu.
Ama görünüşe göre burası bir tıp akıl hastanesiymiş.
Akıl hastane.
Vay. Bay Miles burada hastaneye kaldırılmış. Umarım içeride daha fazlasını öğrenirim ve iyi bir miktarda ganimet toplarım. Vay be. Demek ki ilk oyundaki Bay Miles burada hastaneye kaldırılmış. Gördünüz mü?
Hı?
Hazırsanız oyuna başlıyoruz arkadaşlar.
Bu ne?
Güç kazanmak için sihirli iksirleri bul ve doğru sırayla iç. Bu bölümde sihirli iksirler varmış arkadaşlar. Ve bölümümüz başladı. Hastanede, akıl hastanesinde bölümümüze başladık.
Hı.
Şurada çanta var, çantayı alalım. Şurada bir göz var, gözü de alalım. yirmi tane çanta toplayacağız. Şurada bir iksir var. İçelim mi bunu?
Evet. Şu an hayır.
Aa, kör oldum, kör oldum, kör oldum. Şunu da içmem lazım, şunu da içmem lazım.
Canavar bizi canavar bizi görmüyor.
Aa, altı tane gözümüz oldu. İki tane iksir için, kırmızı iksir içince altı tane göz veriyor.
Vay be.
Şurada ne var mı?
Hı.
Şunu da içeyim mi?
Hı?
Aa, gene kör oldum ya.
Baba.
Burası da aynı şeyi hissettiriyor.
Baba canavar bizi görmüyor. Biz kör değiliz.
Bak, iki tane yeşil iksir, bir tane para veriyormuş, gördünüz mü? İki tane yeşil iksir, bir tane para.
Baba aşağısı aşağısı sıkıntı çünkü aşağı hep geliyor.
Aşağı sıkıntılı mı?
Evet, aşağı hep hep geliyor.
Şuraya bir girelim. Allah, bir şeyler oluyor.
Oo!
Bir şeyler oluyor.
Burada şu an.
Bir şeyler oluyor.
Şu an burada.
Şuralara hemen bakalım. Burada bir şey yok.
Baba sallanıyor. Bak sallanıyor.
Evet, sallanıyor. Aa, teyip. Teybi çalayım mı?
Hayır hayır.
Eski bir gramofon tanıdık geliyor. Bu birinci bölümde de vardı, hatırlıyor musunuz? Birinci bölümde de vardı. Olduğun yerde kal evlat. Vay. Canavar bizle konuşuyor. Bu sesi bir daha duymamayı ummuştum. Şu müziği kapatalım da bizi duymasın. Bak, burada röntgen resimleri var. Kafatası var. Şurada, şuraya girelim. İki kırmızı iksir göz veriyormuş.
Hayır.
Oo, uf, bu koku da ne böyle? Aha, canavarın sesi geliyor.
Kanana dedi. Baba.
Canavarın sesi.
Hayır.
Sessiz. Şöyle gidelim bakalım. Önce bu kattaki bütün paraları toplamamız lazım.
Şurada bir yeşil iksir var. Aa, başım döndü. Olamaz. Başım döndü. Yeşil iksir. Aa, şurada bir yeşil iksir daha var. Onu da içersem belki düzelir. Bakalım. Vay, bu da paraların nerede olduğunu gösteriyor. Vay. Demek ki iksirleri gerçekten doğru sırayla içmemiz lazım. Torbada bir günlük var. Emily adına imzalanmış. Emily adına imzalanmış.
Buna buna baba.
Bu ne? Aa, bu kimin röntgeni böyle?
Bence iskeletin.
Canavarın mı?
İskeletin.
Vay canına.
Baba iskelet hayalet var ya, onu oynamıştık ya.
Hmm.
İşte onun arkadaşı.
Aa, şurada bir göz var.
Baba bak onun fotoğrafı.
Aa, resme bak, resme bak. Bu canavarın fotoğrafı. Charles'ın fotoğrafı.
Evet, hep bakıyor buna.
Pençesine bak, pençesi var. Kocaman pençesi var. Şuradan aşağı inelim bakalım neler varmış aşağıda.
Baba aşağısı sıkıntıydı.
Aa, canavarın da sesi geliyor bu arada.
Nerede? Burada da.
Kaç diyor. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Şuraya saklanmam lazım. Şuraya biraz saklanalım. Şuraya biraz saklanalım.
Bir şey var.
İnşallah burada bizi bulmaz. Kapının orada, kapının orada, kapının orada. Tamam, sıkıntı yok, kapının orada. Şurada bir tane iksir var ama başka bir iksir bulmadan onu içemiyoruz. Bir çanta daha buldum. beş tane çantamız oldu. Aha, altıncıyı buldum. altı tane oldu. Burası beni çağırıyor. Ne alaka? Burası beni çağırıyor. Niye bizi çağırıyor ki burası? Ne var? Aha, şurada bir kırmızı iksir var. Şimdi şunu alalım. Şu kırmızı iksiri alalım. Şimdi şuradaki, şuradaki yeşil iksiri almam lazım.
O bizi görmüyor baba.
Evet, şuradaki yeşil iksiri de içtik mi? Oo, koşu verdi bize.
Koşuyoruz.
Hız verdi, hız verdi. Hız verdi. Yaklaşık kırk saniyelik hız veriyormuş demek ki bu da. Aa, şurada bir çanta daha var. Bunu da aldık. Şurada bir çant-, para çantası daha var. Bunu da alalım. Emily uzaklara giden babası hakkında yazmış. Vay be. Emily kim acaba? Bay Mines'in kızı mı?
Galiba.
Şuralarda bir şey var mı? Aa, bak burada da canavarın resmi var. Gördünüz mü?
Evet, hala de.
Aa, iki tane kırmızı şişe. Şu bir, şu da iki ve on tane gözümüz oldu.
On tane.
Şurada da bir göz daha var. Onu da aldım. on bir tane gözümüz oldu. Eyvah canavar. Dışarı! Oğlum o ne öyle? O ne öyle?
Ay ödüm koptu.
Nasıl yakaladı o canavar bizi ya? Nasıl yakaladı ya?
Bak. Bir de şöyle bak, şöyle. Böyle.
Evet. Nasıl yakaladı o canavar bizi ya? Ya nasıl yakalandık biz o canavara çocuklar ya?
Ya ama on bir tane bulmuştuk değil mi?
Çok da bulmuştuk. Ne güzel bulmuştuk ya. Neyse şimdi gene buluruz. Merak etmeyin. Tekrar buluruz. Canavar bir anda karşımıza çıktı. Hemen şu paraları tekrar toplayalım.
Bir. Bir oldu.
Şurada bir iksir var. İksiri aldım. Başka bir tane daha iksir bulabilir miyim acaba diye bakıyorum. Bak iki tane iksir içmemiz lazım. Başka da... Ha şurada şurada şurada, şurada al şunu al al. Evet, beş tane gözümüz oldu. beş tane gözümüz oldu.
Şurada da eski.
Aa şurada bak bir kırmızı var. Şu kırmızıyı alalım.
Bir de
Bir de şu yeşil almam lazım.
Andan.
Yeşil.
Oo, görüş açımız genişledi. Vay canına. Çok güzel oldu bu sefer.
Vay.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şu odaya bakalım.
Böyle, böyle doktorlar oluyor.
Evet. Aha, şurada bir göz var. Onu alalım.
Dur ben şu anda şu.
Şuralara bakalım. Para çantası. Şurada bir kırmızı. Şurada bir kırmızı şişe daha var. Onu da aldık mı? Onu da aldık mı? Evet. Paraların yerini gördük şu an. Paraların yerini gördük. Şuradaki odaya girelim. Şurada iki tane çantamız var. Şu iki çantayı da alalım.
Aa, sen burada.
Canavarın sesi geldi.
Nerede?
Canavarın sesi geldi. Ses çıkarmayın. Sessiz olun. Sessiz olun.
Sen de sessiz ol.
Şöyle sessizce bakalım. Sessizce bakalım. Şuraya da bakalım. Aa, orada. Orada. O taraftan gitti. Gördünüz mü? Orada. Tamam, biz de şu taraftan gidelim. Biz de şu taraftan gidelim. Aa, buradan aşağı yol gidiyor.
Baba, baba aş, aşağıdaydı.
Aşağı gidiyor. Aşağı, aşağı gidiyoruz. Aşağı iniyoruz. Hastanenin aşağısına indik şu an. Buralar nasıl bir yer böyle? Buralar nasıl bir yer böyle? Buralar nasıl bir yer böyle?
Hani biz hastaneye gittik ya, onun aynısı.
Aa, buraya böyle. Morg dolabı, inanmıyorum. Morg dolabı var burada arkadaşlar. Şu iksirleri de alalım. Şuradaki iksiri de alalım.
Şu anda.
Şu iksiri de alalım. Tekrar gör-, görüş açımız genişledi gördüğünüz gibi. Şu an daha net görmeye başladık. Aa, burada da morg dolapları, dolapları var.
Motoru. Baba göz gördüm, göz göz.
Hani nerede? Ha, gördüm gördüm kızım, gördüm. Aldım onu da. Bak, canavarın fotoğrafı burada da var. Gördünüz mü çocuklar?
Evet, her yerde. Yedi yedi, yedi yedi.
Burada başka para yok. yedi tane çantamız oldu.
Yedi yedi.
yedi tane çantamız oldu.
Bir de yedi tane göz.
Şöyle bir gidelim bakalım. Şurada ne var bakalım. Aa, bunlar ne böyle? Bunlar ne?
Hep.
Çantadaki cesetler. Vay, burada bunların ne işi var burada ya? Bunlar niye burada ki ya böyle?
Onlar kim?
Paramızı aldık. Evet, canavarın sesi geliyor. Canavarla yaklaşmamamız lazım. Hayalet canavara. Şöyle bir gidelim bakalım. Şöyle bir... Allah! Orada! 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 Orada!
Valla.
Nasıl kaçacağız buradan? Köşeye sıkıştım kaldım ben. Köşeye sıkıştım kaldım. Şöyle gir, şöyle gir, şuraya saklan, bir yere saklan. Şurada bir yere saklan.
Gelmiyor ki.
Şurada bir yere saklan. Bakalım canavar neredeymiş? Ha, yukarı çıktı. Tamam, yukarı çıktı.
Baba aşağısı çok sıkıntı değil mi?
Sakin olun. Tamam. Şuraya tekrar bakayım, bir şey yok. Tamam, canavar yukarı çıktı. Sakince paraları toplamaya devam edebiliriz. Şöyle gidelim. Şöyle, aa, şurada bir para çantamız daha var. Şunu da alalım. Evet, bunu da aldık. dokuz tane çantamız oldu. dokuz. Ömer, başka çanta görüyor musun? Ha, şurada bir tane daha var. Şunu da alalım. Bu koridorlarda yürümek acı veriyor. Neden acı veriyor?
Acı.
Acaba burada neler oldu?
Baba şey, şey gördüm, para.
Ne gördün? Hani nerede?
Para.
Nerede?
Dur dur.
Nerede?
Oradaydı. Dur.
Aa, şurada göz var. Şu gözü alayım.
Dur.
Aa, aferin, aferin sana Elif Ada.
Bak.
Aferin sana Elif.
Bir tane de şurada
Şöyle gidelim bakalım. Şöyle gidelim bakalım. Ne oldu?
Baba, baba ben bak şurada görmüştüm.
Ne oldu? Aa, şurada para çantası var. Para çantası. Emily fotoğraf hakkında da bir, bir şey yazmış.
Baba göz, göz sanki
Bir de
Aa, canavarın resmi var. Aa, para çantası.
vardı.
Para çantasını almalıyım. Evet, aldık onu da. Aa, şurada bir tane daha.
İtti, itti, itti.
Sanırım bu fotoğraf benim bulduğum.
İtti, itti, itti.
Aa, iksir. Evet oğlum, gördüm. Birkaç banyo.
Saklan.
Şu iksirleri al, alalım. Evet, hız kazandık arkadaşlar şu an. Canavara bakalım. Aa, canavar buralarda bir yerde. Canavar şu an bize çok yakın. Şöyle bir gidelim. Sessizce ilerlememiz lazım. Sessizce bir daha bakalım. Seni ve oh ahman iyiliğiniz için kilitledim.
Bizi buraya kilitlemiş.
Seni hasta piç, yalvardım ağladım.
Galiba.
Kimi kilitlemiş acaba? Kimi kilitlemiş? Neyse, biz son altı çantamızı da bulalım. Oyunumuzu kazanalım. Olur mu?
Hı hı. on altı tane mi?
altı altı tane. Bak on dört tane topladık zaten. yirmi tane toplamamız lazım. Şuradan yukarı çıkalım artık. Aşağıda fazla para çantası yok. Şuradan yukarı çıkalım. Allah, ne oluyor? Aa, orada! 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 Aa, geliyor! Geliyor! Kaç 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 geliyor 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 kaç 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 çabuk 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 çabuk. Geliyordu, gördünüz mü?
Hmm.
Gördünüz mü nasıl geliyordu? Bakalım. Aha, yukarıda, tamam.
Ya bir sürpriz.
Tamam, yukarı. Ama bizim de yukarı çıkmamız lazım ya. Nasıl atlatacağız biz onu?
Ama ya. Evet ya.
evet.
Nasıl kaçacağız ondan? Nasıl kaçacağız ondan? İnce, nasıl kaçacağız ondan?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun ki? Ben de bilmiyorum ki. Şuraya bakalım.
Şöyle hepimiz.
Burada bir şey yok.
At tap
Biraz şöyle gidelim. Buradaki çoğu para çantasını topladık. Şuradan bir çıkalım bakalım. İnşallah karşılaşmayız canavarla. Şuradan bir çıkalım. Şuradan bir çıkalım.
Karşılaşacağız.
Bekle, sessiz olun, tamam mı? Sessiz olun. Şuradan şöyle gidelim. Tamam, canavar gözükmüyor buralar. Buralara girmiş miydik biz?
Evet.
Şurada ne var?
Yok yine.
Burada bir şey yok.
Ya dedi.
Şuraya bak.
Hadi.
Burada da bir şey yok. Burada ne var? Ha, burası banyoydu. Burası banyoydu. Burada da bir şey yok. Şuradan devam edelim. Şu odaya bir girelim. Şu odaya girelim. Burada da bir şey yok.
Bana
Aha, canavarın sesi geldi gene. Canavarın sesi geldi gene. Bakayım. Nerede bu canavar?
Nerede bu?
Bakalım.
nerede bu?
Minnettar olmalısın velet diyor bize. Bak sen kime velet diyorsun? Sen nasıl canavarsın? Minnettar mı? Senin yüzünden ona ulaşamadım.
Aa.
Bize yiyor hatta.
Evet, bize diyor. Aa, bu canavarın röntgeni mi acaba?
Hı hı.
Bu kimin röntgen çekimleri ki?
Tanınını.
Canavarın mı Ömer?
Hayır.
Vay anasını.
Hani bay millet kızı var ya, onun oldu.
Evet. Öyle mi?
Evet, saçı var ya.
Da, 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 da,
Bakalım neredeymiş? Aa, canavar bizim olduğumuz katta. Canavar bizim olduğumuz katta.
Gitti.
Bir daha bakalım. Seni o gece kurtardım, unutma.
Gıcık mı?
Onun ölmesine izin verdim. Beni kırdın. Bunlar nasıl konuşmalar? Aa kaç diyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Sıkıntı olacak şimdi.
Anne.
Canavar bizim olduğumuz katta gitmiyor bir türlü ya. Hadi git ya.
Gitti.
Gitti mi?
Hayır gitmedi.
Şöyle gidelim.
Gitti tamam.
Biraz şöyle gidelim.
Yukarıya gitti.
Şuralarda para çantası yok mu? Göremiyor musunuz para çantası?
Yok yok ben göremiyorum.
Şurada ne var? Şuraya bir girelim. Burada da bir şey yok. Şuraya girelim. Burada bir tane iksir. Aa şurada bir çekmece.
İti iti iti.
Burada bir şey yok.
İti. Bab.
Aa iksir aldım ama başım döndü. İksirleri işte tek başına almamamız lazım. İksiri tek başına alınca başı dönüyor.
Baba göz görmüştüm.
Nerede göz?
Orada göz görmüştüm.
Hani nerede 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 nerede?
Bak şurada.
Aa aferin Elif, aferin aferin sana. Aferin sana, aferin sana, aferin sana.
Baba yukarıdaydı.
Aa şurada da göz var ama başımız dönüyor şu an. Tamam bu gözü de aldık. Dur yukarı çıkmamız lazım bizim. Aşağı topladık zaten. Eyvah canavar geliyor. Eyvah canavar geliyor. Nerede bu? Tamam şu an gözükmüyor. Şu an gözükmüyor. Yukarıya nereden çıkacağız? Aa şuradan çıkıyor yukarı. Şuradan çıkarıyor. Tamam. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Ne oluyor?
Burada.
Aa geliyor. Aa geliyor. Aa geliyor. Aa geliyor geliyor. Geliyor kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Çabuk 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 gir şu odaya, gir şu odaya, gir şu odaya. Oh.
Oh.
Oh tamam girdik.
Baba metalli
Girdik. Evet oğlum girdik girdik. Son anda girdik. Son anda girdik, gördünüz mü?
Baba.
Meğerse o da yukarıdaymış.
Baba.
Efendim.
Em, iki tane mi götürmüş mü? E, iki tane.
Beş tane çantamız kaldı kızım. Beş tane çantamız kaldı.
On beş tane. İki tane mi?
On beş tane. Aha kaç diyor. Aa, aa. Ya yine yakalandık. Olamaz ya.
Ya.
Ya nasıl yakalanıyoruz ya?
Bu kaçıncı şeyimiz oldu yakalandığımız?
Ya ikinci oldu. İki defa yakalandık ya. Nasıl yakalanıyoruz ya?
Tüh be.
Tüh ya. Vallahi billahi ya.
Heh.
Nasıl yakalıyor bizi bu canavar ya?
Baba iskir.
İksir var da tek başına alamayız işte. İki tane iksir olması lazım.
Bak iki tane işte.
Ha şurada. Şu bir tanesi. Şu başım dönüyor şu an. Şunu da almam lazım. Şu da öbürü, tamam. Çok güzel. Evet. Para çantalarının yerini gösteriyor. İki kırmızı iksir. Şu odaya girelim. Hemen şuradakileri toplayalım. Şunu alalım.
Baba göz göz göz. O,
Göz göz göz. Evet evet evet. Aldım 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 aldım. Tamam şunu alalım. Bu sefer kazanacağım. Bu sefer yakalanmayacağım canavara. O canavar bu sefer bizi yakalayamayacak.
evet. O zaman çok sessiz.
Canavar bu sefer bizi yakalayamayacak. Şurada para çantası.
O zaman çok sessiz.
Aa şurada göz var, göz var, göz var, göz var, göz var.
Göz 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 para.
Evet evet evet. Aa şurada para var, para çantası. Evet, parayı da aldık, parayı da aldık. Şuraya bakalım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Şu iksiri alalım. Bir de dışarıdaki iksiri alabilirsek başımız dönmeyecek. Nerede o diğer iksir?
Aa, başka iksir yokmuş. Gene başımızı döndürdük. Şuraya girelim hızlıca. Hızlıca şuraya girelim. Aa, canavar geliyor. Aa, şu yeşil iksiri al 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 al. Evet, çok güzel. Bize hız verdi şu an.
Baba.
Hız verdi bize.
Onu bak baba buna.
Canavarın sesi geliyor. Aa, görüş açısı. Allah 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 Allah.
Buradan oldu.
Allah. Önümüzden geçti.
Ama yakalamadı.
Önümüzden geçti. Önü görmedi bizi. Son anda içeri girdim.
Ama görmedi yani yakalamadı.
Evet, son anda içeri girdik çünkü. İçeri kaçtık çünkü.
Evet. Nasıl yakalamadı ki? Böyle bak. Bak.
Şöyle gidelim.
Böyle yürüyor.
Aa, evet evet öyle gidiyordu.
Böyle.
Aynı öyle gidiyordu.
Baba aşağıdaydı. Ne yaptın?
Aa, geliyor. Aşağıdan geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç geliyor, aşağıdan geliyor.
Yok.
Aa, geliyor. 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 Tamam, dur.
Orada göz gördüm.
Saklan saklan saklan. Saklan. Bekle, saklan saklan.
Orada göz gördüm.
Canavar geliyor. Canavar. Canavardan saklanıyoruz şu an. Ya bu canavar niye bizim peşimizi bırakmıyor ya? Bırak bizim peşimizi ya. Biz paraları top... Aa, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. <laughs> Tamam, kaçtık kaçtık kaçtık. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Burada bize bir şey yapamaz. Şu an güvendeyiz. Şu an güvendeyiz herkes. Aha!
Oo, gördün mü?
Dışarıda dışarıda. Evet, dışarıda dışarıda.
Ben görmedim. Ben görmedim ben.
Dışarıda.
Ben eli gördü, eli.
Gördün mü?
Ha, ama eli gördü.
Bak şuradan şöyle gitti. Kaç diyor bak gene, gördün mü?
Vallahi yarabbim. Nerede bu?
Neredeymiş bu ya? Bizim olduğumuz katta şu an. Bak kapının önünde.
Bizi bekliyor.
Aa, kapının önünde. Bak kapının önünde.
Oo, bizi bekliyor.
Kapının önünde, kapının önünde. Bizim burada olduğumuzu anladı mı acaba? Nereden gidelim? Şöyle gidelim bari.
Eli biraz tuttum da.
Şuraya bir gidelim. Şuradan gidelim. Şuradan gidelim. Para çantası görüyor musunuz burada? Hadi tamam. Şurada ne var? Bir şey yok. Aa, şurada para çantası var. Onu alalım. Tamam, onu da aldık.
Baba.
Canavar geliyor. Canavar geliyor. Şurada bir şey yok. Şuralara bakalım. Burada da. Ya nasıl buralarda para çantası olmaz ya?
Evet. Ya çok zor bir yere saklamış ama.
Nasıl? Evet, çok zor saklamışlar bu sefer. Neyse, şuradan aşağı inelim.
Evet.
Aşağıdaki paraları toplayalım en iyisi. En iyisi aşağıdaki paraları toplayalım. Şuradan aşağı inelim. Bak gene canavarın sesi geliyor bir yerlerden ya.
Oradaydı. Bu da kimse.
Şöyle gidelim. Şöyle, şöyle gidelim. Para çantası, para çantası. Nerede bu para çantası? Şuraya bak. Burada da yok.
Öf ya, para nerede bu?
Öf ya, nerede?
İti, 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 iti.
Nerede bu paralar? Nerede? On iksir.
Paralar nerede?
iki tane iksir olması lazım. Tek iksir alamayız. Hah, bir tane daha bulduk para çantası. Ha, bir tane daha bulduk.
Bir tane.
Durun, sessiz olun. Ah, sür. Allah! Hayır, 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 hayır. Aa!
Gene yakalandık, inanmıyorum.
Bitince yakalanma nasıl oldu?
Baba bir kere.
Gene yakalandık ya. Bu sefer biraz daha oyunu kolay moda alalım arkadaşlar. Ha bak on iki tane para çantamız var bu sefer, gördün mü?
On iki.
Burası gerçekten çok zormuş. O yüzden biraz daha bir tık kolay moda aldık oyunu.
Hı hı.
Bu sefer kazanırız diye tahmin ediyorum.
Ben de. Göz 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 göz.
Para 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 para. Nerede göz? Elif göz nerede?
Bak bak şurada.
Elif göz nerede? Elif göz. Aha gördüm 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 gördüm. Aldım tamam aldım aldım.
Dedim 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 dedim.
Baba gözleri ben giyeceğim.
İki. Ben de paraları.
Aha şurada iksir var. Şu iksiri al. Tamam.
Ama işte
Şurada şurada da iksir vardı. Şurada da iksir vardı. Nerede o iksir?
İt.
Ha şurada şurada şurada.
Burada burada.
Evet. beş tane daha göz aldık. beş tane daha gözümüz oldu. Şöyle gidelim. Para, para çantası görüyor musunuz? Aa, ben bir tane daha buldum.
E, evet o, orada baba orada.
Evet bunu da aldım. Başka? Ha çıkışımız burasıymış bak.
Ben gösteririm.
Bütün paraları topladıktan sonra buradan kaçacağız. Tamam mı çocuklar?
Hı hı.
İki iki.
İksir. Aa iksir. Şurada da iki, iki iksir. Şunu bir tanesi. Şimdi şunu da almamız lazım hızlıca. Tamam. Vay canına, gene paraların yeri gözüktü. Şuralara bakalım. Şurada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Çıkalım hemen bu odadan. Canavarın sesi geliyor. Kaç diyor. Kaç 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 kaç. Tamam kaçtım. Sakin sakin. Şuraya bak. Şu para çantasını da alalım. Burada burası banyoydu. Burada bir şey yok. Aa dışarıda.
Oo, gördün mü baba?
Dışarıda dışarıda. Evet dışarıda. Dışarıda bak şuradan gitti. Kaç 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 kaç.
Bak bak bak.
Bakalım.
Baba elini tuttu gitti.
Hep bizim kata geliyor.
Bizim olduğumuz katta şu an. Evet o zaman biz ne yapacağız? Kaç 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 kaç. Şuradan kaçacağız. Şuradan kaçacağız. Çabuk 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 çabuk. Hemen şuradaki paraları toplamam lazım. Şuradaki paraları toplayacağız çocuklar, tamam mı? Nerede bu paralar ya? Paraları nereye koymuşlar? Ha, bir tane daha bulduk. beş tane çantamız oldu.
Yeah.
On iki tane bulmamız lazım.
Evet tam on iki tane bulmamız lazım.
Bak yine aşağıda diyor.
Şuraya bak. Şurada burası boş. Buraya bak, buraya da bak. Buraya, burada da yok, burada da yok. Allah kız, ay senin ben, ay senin ben, ay senin ben. Ya sen ne geziyorsun burada ya? <laughs> Şuraya saklan, şuraya saklan. Canavar biraz uzaklaşsın. Bekleyin, ses çıkarmayın. Ses çıkarmadan bekleyin. Böyle çaktırmadan bakalım. Aa orada, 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 orada. Sakın ses çıkarmayın. Sakın, sakın ses çıkarmayın. Şöyle saklanalım. Saklan, saklan, saklan. Şuraya saklan.
Tamam, uzaklaştı. Biz de hemen buradan çıkalım artık. Hemen gidelim, şöyle gidelim. Aa, şurada para çantası var. Bir tane daha aldık. altı tane para çantamız oldu. altı tane para çantamız oldu. Şuradan gidelim. Ha, şuraya bakalım, şuraya bakalım. Çünkü yine ceset torbaları burada. Şuraya bak. Burası. Ya nasıl boş olur ya? Niye burada para yok ya?
Evet.
Hiçbir yerde yoktu baba.
Nasıl bir şey ya bu? Nasıl bir şey ya?
Canavar, canavar.
Ya sen ya sakızıyla ya saklıyorsan sen kendin bul.
Çıkalım o zaman.
Niye biz buluyoruz senin evinde?
Ha, şurada, şurada. Şurada, şurada, şurada bir tane daha var.
Orada da var.
Ha, şurada bir tane göz var.
Allah.
Gözü de aldık. Ha, şurada bir göz daha var.
Baba orada da göz vardı.
Şurada bir göz daha aldık. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. yedi tane gözümüz var şu an.
Şurada para para.
Şu parayı da alalım. Şu iksiri alalım.
Para para.
Şurada bir iksir daha vardı. Şurada bir iksir daha vardı. Neredeydi o? Şurada bir iksir. Ha, şurada, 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 şurada. Tamam, onu da aldık.
Baba orada para var. Şurada, şurada, şurada.
Gördüm, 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 gördüm. Aldım. Son iki çanta. İki tane çanta kaldı.
Şurada da. İki.
Şurada bir çanta daha var. Al bunu da. Bir tane kaldı.
Bir tane.
Bir tane kaldı. Bir tane daha çanta alırsak kazanıyoruz.
Onu da bulursak. Sanıyorum.
Şuralarda bir şey var mı? Buralarda çanta yok.
Kaleli.
Diyor ki yukarıda.
Baba bir tane mi kaldı?
Sen bir kaç.
Bir tane kaldı kızım, evet.
Kaçmaya çalışma.
Yes.
Ben seni yakalayacağım diyor.
Öyle mi diyor?
Evet.
Vay.
Yukarıda kendi kendine konuşuyor işte.
Vay vay vay.
Vay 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 vay.
Demek, demek ki e, canavar bizi yakalayacak.
Evet ama biz bu sefer yakalanmayacağız tabii ki.
Evet.
Bu sefer kazanacağız.
Evet.
Bir tane çanta kaldı çünkü. Ya paralar nerede ya?
Bir tane paramız nerede?
Paralar nerede ya? Bir tane bulursak paramızı kazanacağız oyunu. Burası çok garip bir hastane değil mi sizce?
Evet.
Evet. Biz burada hastane var ya.
Evet, çok garip. Aha. Eyvah.
Bu
Eyvah, sesi geliyor.
Çabuk kaç.
Eyvah. Nereden kaçacağım? Nerede bu? Orada, arkamda. Arkamda.
Arkanda.
Arkamda. Arkamda. Kaç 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 kaç.
Arkanda.
Kaç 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 kaç.
Arkanda.
Kaç, tamam, kaçtım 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 kaçtım.
Abi.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Kaçtım kaçtım. Bir tane daha çanta bulmam lazım. Bir tane daha çanta. Aa, buldum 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 buldum. Oley. Çıkışı bul ve kaç. Çıkışı bul ve kaç. Çıkışı bul ve kaç.
Dur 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 dur.
Dur bakalım. Dur. Aa, şurada bir göz var.
Var.
Tamam, şimdi canavara bakalım. Aa, şurada bir göz daha var. Dur dur dur. Bunu da aldık. Tamam, bakalım nerede? Aa, ya bizim katımızda gene ya.
Baba. Baba önce beklemen lazım, ondan sonra gidecek.
Dur, bakalım neredeymiş? Aa, arka diyor. Dışarıda şu an. Kapımızın önünde şu an.
bizim
Aa bak burada bir yerde bak. Burada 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 burada. Burada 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 burada. Burada Yok yok.
Ya kapının önünde bizi bekliyor.
Evet evet evet, kapımızın önünde şu an. Git buradan, git git buradan.
Hoş hoş.
Git git. Hoş hoş. Hoş deyin şuna, hoş deyin.
Hoş hoş hoş.
Bakalım.
Diyor ki buradan gitmeyeceğim diyor.
Ne demek buradan gitmeyeceğim ya?
Gezi, gezeceğim diyor, gezme gibi.
Hayır canım, gitmesi lazım buradan ya. Ha, in oradan aşağı, in oradan aşağı.
Allah Allah.
Bir daha bakalım. İn in in. Bak kendi fotoğrafına bakıyor bak.
İnsan.
Aha aşağı indi. Aşağı indi.
Işınlandı.
Aşağı indi. Hemen çıkış neredeydi? Çıkış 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 çıkış. Kazanıyoruz. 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 Ve kazandık.
Kazandık.
Hii, kazandık. Bu oydu. Bundan eminim. Bu lanet adam nasıl geri döndü? Arkamda olduğuna eminim ama oradaydı. Beni kovalıyor. Önceden yaptığım gibi acı çektiriyor. Artık değil. Daha fazlasını öğrenmeliyim. O bu eski yere mi bağlandı yoksa bana mı?
Bana.
Bize giyiyor onları.
Evet, kaçtığımız süre, kaçtığımız süre altı dakika yirmi üç saniye.
Bak tamama. Bak tamama.
En iyi süremiz altı dakika yirmi üç saniyemiş. Bakalım bir sonraki oyunumuzda bu rekoru geçebilecek miyiz?
Bak tamama. Tamama.
Konum hastane, mod standart, zorluk kolayda oynadık ve canavarımız da orada.
Hmm.
Gördün mü Ömer canavarı? İşte Charles canavar.
Ben de.
Nasıldı oyun? Oyunu nasıl buldunuz?
Ama tamama eli tırnakını tut.
Tırnakları çok mu büyüktü? Neyse, Allah'tan kazandık.
Evet.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olun.
Kanalımıza abone olun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Esen kalın.
Bay bay.
Bay bay.
Bye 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 bye.